Merhabalar. Bugün size yine çok güzel bir örnek göstereceğim. Bu örneğin ismini Aşkın Yolları koyduk. Çok sevdiğim birisi verdi buna bu ismi. Ben de yakıştırdım. Örnek çok basit. Burgu gibi görünse de aslında burgu değil. Farklı bir teknikle böyle bir görüntü alıyor. Onu göstereceğim size. Örgüde kullanılan model pirinç modeli ve düz ters örgü. Ben burada 3 örneği yan yana kurdum ki genel kurulumda nasıl olduğunu görün diye. Ama şu an size tek örnekten göstereceğim. Örnek bir sağa bir sola dönerek gidiyor. Ben size hem sağ hem sola dönüşleri göstereceğim. İkisini yan yana koymak size kalacak. Birinin yarısında diğerini döndüreceksiniz. Bu şekilde devam edecek. Örnek 6 ilmek, araları 2 ilmek. Kurulumunu da bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi şöyle yakından göstereyim. Angora iplerle çok güzel oluyor. İnce bir ip tercih edin bunun için. Ben önden ilmek attım. Yine her zamanki gibi 3 kenar ilmeğim var. 2 yan ilmek verdim. Bu örnek aralarındaki boş ilmekler. Ama siz arzu ederseniz tabii ki 3 ilmek de yapabilirsiniz. Ancak 2 bence ideal. Yan yana sıkı duruşları güzel oluyor. İlk örneğin kurulumundan anlatıyorum size. 3 kenar ilmeğini alıyorum. 2 tersi alıyorum. Bu örnek yanındaki boş ilmekler söylediğim. Şimdi örnek kurulumunu anlatıyorum. 2 düz, 4 ilmek pirinç yapıyoruz. Ters, düz, ters, düz. Örneği kurmuş olduk şu an. Yeri belli oldu. 2 ters yapıyorum yanında ve kenar ilmeklerimi alıyorum. Arka sırada hiçbir özellik yok. Tersi ters, düzü düz örüyoruz. 3 kenar ilmeğimi aldım. 2 ters, 4 pirinç yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 2 ters, 2 düz ve kenar ilmeklerim. Ben anlatımda kolay olsun ve net görünsün diye kalın bir ip tercih ettim gösterirken. Ama dediğim gibi ip angora iplerle çok güzel duruyor. Yine ön sıradayım. Yine aynı işlemi yapacağım. 2 tersi aldım. 2 düz örüyorum.
4 pirinç, 1, 2, 3, 4 ve boş ilmekleri örüyorum. Arka sırada yine anlatmayacağım artık. Tersi ters, düzü düz örüyoruz. Pirinçleri de aynı şekilde pirinç yapıyoruz. Bir miktar ilerledikten sonra zaten size göstereceğim. İlk başlangıçta bu mesafeyi siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bence bu kadar kafi. Ancak ben daha net görünmesi için bir sıra daha gidip geleceğim aynı şekilde aynı işlemi yaparak. 3 kenar ilmeği, 2 yan ilmekler, örneğin kendisini söylüyorum. 2 düz, ters, düz, ters, düz. Örnek 6 ilmek zaten. 2 yan ilmekleri örüyorum ve 3 kenar ilmeğini alıyorum. Arka sırada dediğim gibi yine aynı. Dilerseniz örgüyü takip edin. İlk birkaç sıra ördükten sonra aslında tersler düzler belli oluyor. Pirinçler de belli oluyor. Orada bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum ben. İlk kurulum aşamasında belki karışabilir. Şimdi şu aşamaya geldik. Gayet de net bellidir herhalde. 4 ilmeğimiz pirinç, 2 ilmek düz. Şimdi o burgu gibi görünen kısmı yapacağım. Örneğin bütün özelliği orada zaten. Şimdi dikkatle izleyin beni. 3 kenar ilmeğini alıyorum. 2 yan ilmekleri alıyorum. Şimdi şu iki düz ilmeğimiz kalıyor. Arkadaki 4 ilmeği bunun üzerine aktaracağız. Şu şekilde bunu arkadan getirip bunun üzerine atıyorum. Diğerini de aynı şekilde alıp bunun üzerine atıyorum. Bu 4 ilmeği bu iki ilmeğin üzerine atıyorum sürekli, bakın. 3, dördüncüyü de attım.
Bu şekilde. Burgu gibi görünüyor. Bir ilmek dolama yapıyorum. Ve düzlerimi örüyorum. Şimdi burada ilmek eksildi. Arka sırada ilmek çıkaracağız. Diğerlerini yine gelişine göre örüyorum. 3 kenar ilmeğini aldım. 2 yan ilmeği alıyorum. Ve geldik örnekli kısma. 2 tersi örüyorum. Artırdığım ilmeği görüyorum. İpimi arkaya aldım. İlmeğin içine girip bir ilmek çıkarıyorum. Bir tane de doluyorum. Tekrar giriyorum. Tekrar bir ilmek çıkarıyorum. Tekrar doluyorum. Ve bu ilmeği bırakıyorum. Bir ilmekten 4 ilmek çıkarmış olduk. Ve diğerlerini yine normal devam ediyorum. Aynı şekilde ters ters düzü düz şeklinde devam ediyoruz. Bu kez bizim şu yandaki iki düz ilmeğimiz, sağdaki iki ilmeğimiz sola geçmiş oldu. Pirinçler önde olmuş oldu. Sadece buna dikkat edeceksiniz. Örnekli kısma geldim. Artırdığım 4 ilmekte işlem yapıyorum. Bunlara pirinç yapıyorum şimdi. Düz, ters, düz, ters ve iki düz ilmeğimi örüyorum. Yandaki boş ilmekleri alıyorum. Yine bu şekilde 10 sıra yapıyoruz burayı. 10 sırada bir burgu güzel yakıştı. Tabii dediğim gibi bu size kalmış bir şey. Örneklerde değişiklik yapabilirsiniz. Kendi tarzınızı çıkarabilirsiniz. Örnekli kısma geldim. 2 tersi alıyorum. Düz gördüğüm ilmeği pirinç yapacağım için ters örüyorum. Ters, düz, ters, düz ve diğer düz ilmeklerimi örüyorum. Şimdi burayı istediğim seviyeye gelinceye kadar aynı şekilde öreceğim. Hiçbir değişiklik yok. Bütün sıralar aynı örülecek. Eğer ki burada yanında diğer örnek olmuş olsaydı onun ne zaman başlamanız gerektiğini şimdi söyleyeceğim. Hani ben yarıda diyorum ya. Dediğim gibi kendiniz de belirleyebilirsiniz bu aralığı.
Biraz hızlı geçiyorum buraları. Bakın burası 4 sıra oldu. 1, 2, 3, 4, 5.'yi yapıyorum. Bu sırada diğerine işlem yapabilirsiniz. Yani eğer yanındaki örnekte kurulum yapmak istiyorsanız, yani dönerek yapmak istiyorsanız benim gibi, bu esnada diğer örneği de ilmekleri atacaksınız. Ama ben tek örnek gösterdiğim için devam ediyorum. Normalde şu an bunun yarısındayım. İki örnek gidecekse yanındaki ilmeğin işlem yapılma zamanıdır. Aslında buraları hızlandırarak geçmeyi düşünüyorum ama birebir buradan benim yaptığım sırayla bir takip edenler varmış. O şekilde zorlandıklarını söylüyorlar. Onun için tam gösteriyorum. Pirince geldim. Bir sıra daha gidip geleceğim. Bakın belli olmaya başladı artık ters düz ilmekler. Onun için artık zorlanmıyorum. Görüp dönebiliyorsunuz. Şimdi ben bu mesafenin yeteceğini düşünüyorum. Tekrar ilmekleri döndürmek için. Hadi burgu diyelim oraya. Tekrar burguyu koymak için bu mesafenin yeteceğini düşünüyorum. Şöyle bakarsanız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 sıra burası. Bunda İlmekler, düz ilmekler soldaysa bu ilmekleri bunların üzerine atmak ön yüzde çok zor oluyor. Onun için bu tür burgularda, yani düz ilmekler soldaysa tersten, arkadan işlem yapıyorum. Gösteriyorum şimdi tekrar örnek kurulumunu. 3 kenar ilmeğini aldım. 2 düzleri alıyorum. Geldim örnekteki ters işlemleri, ters ilmekleri. Arkadaki ilmekleri bunların üzerine atıyorum. 1, 2, 3, 4. Bir tane artırıyorum bunun yerinde. Örgüme devam ediyorum. 2 ters ördüm. Yanındaki kenar ilmeklerini örüyorum. Ön yüze geldim. Bir ilmekten 4 ilmek çıkarmayı göstereceğim şimdi size. Düz ilmeklerim bu tarafa geçti. 2 düzü örüyorum. İpimi öne alıyorum. Bir ilmek çıkardım. Bir artırıyorum. Bir ilmek daha çıkarıyorum. Bir daha artırıyorum. Ve bu ilmeği bırakıyorum. Örgüme devam ediyorum. Örnek bunların tekrar şeklinde devam ediyor. Arka yüzde pirincini oluşturuyorum. Şimdi bunlar benim artırdığım ilmekler. Ters, düz, ters, düz. Pirincimi de oluşturdum. Ve yine örneğime rutin şekilde devam ediyorum. Bakın. Şimdi ilk başladığım yere gelmiş oluyorum. Örneğin ilk başında da aynen bu işlemi yaptık. Ne yaptık? 2 düz, 4 pirinç yaptım. 1, 2, 3, 4. Örnek bu şekilde tekrarlı gidecek. Çok zevkli bir örnek. Güzel üreyen bir model. Şöyle tekrar göstereyim diğerini. Şöyle.
Yeleklerde, hırkalarda çok yakışacağını düşünüyorum ben. Hatta etollerde, atkılarda, şallarda, şapkalarda kullanabilirsiniz. Hepsine çok yakışacak bir model. Ve de kolay. Sadece pirinçlere terse düze dikkat edeceksiniz. Başka hiçbir özelliği yok. Ben severek yaptım. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. Yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum. Abone olarak beni desteklerseniz çok memnun olurum.